Merhabalar çocuklar. Bugün size iki tane raket hazırladım. Bu raketleri yoğurt kutusunun kapaklarıyla yaptım. Yoğurt kutusunun kapaklarının üzerine resimler çizdim ve yapıştırdım. Siz istediğiniz resmi çizebilirsiniz. Siz hatta bu kapaklar yerine karton tabak ya da plastik tabak da kullanabilirsiniz. Çubuğunuzun bu yapıştırdığınız tabağa ya da işte plastik kapağı taşıması gerekiyor. Ben bunu bantla yapıştırdım ve sağlam bir raket elde ettim. Peki ben bu şirin ama komik raketlerle ne yapacağım? Ben balon tenisi oynayacağım. Evinizde balon olmayabilir. Balonunuz yoksa eldiveniniz kesin vardır. Eldiveni şişirip oynayabilirsiniz. Evinizin uygun bir alanını eşit olacak şekilde ikiye bölüyorsunuz ve karşılıklı oynuyorsunuz. Neyi? Balonu yere düşürmeden, kendi alanınıza düşürmeden oynuyorsunuz. beş sayıdan sonra sahayı değiştiriyorsunuz. onuncu sayıyı kazanan da oyunu kazanmış olarak kabul ediyoruz. Bu oyunu balon tenisi olarak oynayabileceğimiz gibi masada zıplayan bir topunuz varsa onunla beraber balon tenisini masa tenisine de çevirebilirsiniz. Masada nasıl oynarım ben bu oyunu? Bu oyunu masada vuruşu yapmadan önce masaya topun bir kere çarpmasına izin vererek oynuyorum. Yine aynı şekilde beşinci sayıda saha değişikliği, onuncu sayıda da oyunu kazanıyorsunuz diye kabul ediyoruz. Dedikten sonra söyleyecek bir şeyim sanırım yok. İyi eğlenceler diliyorum. Görüşmek üzere.